Döngüsel ekonomi yeni iş imkanları açacak mı? Öncelikle döngüsel ekonominin ne olduğundan bahsedelim. Döngüsel ekonomi, ham madde, üretim, tüketim, atık şeklindeki eski ekonomik sistemin tam tersidir. Amaç, kaynakları verimli bir şekilde kullanmak ve doğaya verilen zararlı en aza indirmektir. Kullanım ömrü biten ürünleri çöpe atmak yerine onarmak, yeniden kullanmak veya geri dönüştürerek tekrar sisteme dahil etmektir. Bir örnek vermek gerekirse aldığımız bir gömleği kullandıktan sonra atmıyoruz, geri dönüşüme veriyoruz ve ekonomiye tekrar katıyoruz. Bu sayede kaynakları verimli kullanmış oluyoruz. 2053 ne sıfır hedefimiz varken geçen hafta bakanlık Ulusal Döngüsel Ekonomi Eylem Planı çıkarttı ve bu eylem planına göre döngüsel ekonomide 100 bin yeni iş imkanı olmasını planlıyor. Sizce de bu kadar yeni iş doğar mı? Bu konudaki görüşleriniz neler?